Antonio Montana.
Sıkıntı stres dağılıyorum ben, anlat diyorsun anlatamam ben. Düştüm sürekli en tepelerden, yandım sürekli en derininden. Güçlüyüm dedim atlatırım ben, bazen olmadı sordum hep neden. Hayatımda hep ün ve de keder, sorsam vallahi anlatamam ben. Çıktım semtten gittim ileri, hayatımda hiç olmadı geri. Bursalarda hep değiştim deri, karakter duruş eskiden beri. Düşünüyorum hep bilirsin beni, Allah'a şükür olmadım deli. En büyük asmım beynimde ama hiç fark etmez inan vallahi. En yakın dostum Azrail, her an yanımda hem de kol kola. Korkmuyorum ben hiçbir şeyden, üçten beri ben sensizim baba. Eksikliğini hep hissettim ha. Be belli etmedim, hayatımda hiç olmadı bahane. Aleme inat hep devam dedim. Eskiden beri derdime para, şimdi tek değil dizimde yara. Baktım harbiden kömürden kara, isyan yok tabi şükür hep ona. Gerdim göğsümü sürekli bela, şimdi sorsalar tekrardan bana. İsterdim huzur demezdim para, bu dil dönse de söylesem sana. Ne yapayım güzelim anlatamam ben, dertten kafam hiç kalkmıyor kızım. Hissin sürekli sol tarafımda, şeytan sürekli sağ tarafımda. Hangi yol doğru bilmiyorum ben, sıkıntı stres bitmiyor kızım. Yanımda ölüm aklımda, bir sen elimde silah benimle kader. Ne yapayım güzelim anlatamam ben, dertten kafam hiç kalkmıyor kızım. Hangi yol doğru bilmiyorum ben, sıkıntı stres bitmiyor kızım. En, en, en yakın dostum Azrail, her an yanımda hem de kol kola, hem de kol kola, hem de kol kola, hem de kol kola. E, e, eksikliğini hep hissettim ha. Be belli etmedim, hayatımda hiç olmadı bahane. Aleme inat hep devam dedim.